Merhaba arkadaşlar. Kedileri banyo yaptırdım. Gel bakalım şimdi. Tor dur aşkım, tor dur. Tor dur tamam. Tor dur aşkım. Tor dur. Allah'ım. Tamam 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 tamam. Tor dur. Toru banyo yaptırayım. Ay yırtıyor be. Tor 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 dur tor dur. Tamam aşkım bıcı bıcı yapıyorsun. Ay tırnağını geçirdi. Dur tor dur. Tor tamam tor tamam. Tor tamam. Ay tırnağını bana köpek gibi geçirdi tamam. Dur aşkım dur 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 tamam. Gel bıcı bıcı yapıyorsun Tor ya. Bıcı bıcı yapıyorsun gel aşkım. Aferin. Aferin sana. Biraz daha şöyle sıcak çünkü. Dur oğlum aferin sana Tor. Tor dur. Tor tor tor. Tor dur aşkım. Aferin. Aferin. Aferin sana dur. Dur oğlum aferin sana Tor. Tamam. Tamam otur. Otur aşkım otur. Otur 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 otur. Tamam aşkım dur. Aferin. Tor aferin dur. Tor aferin dur oğlum. Oh, çok sıcak arkadaşlar dur. Ay su sıcak oldu birazcık. Tor dur oğlum. Beni yırtacak Allah'ım beri gel. Tamam tamam çocuğum dur. Oo, sıcacık olacağım tamam. Tamam çocuğum tamam çocuğum. Aşkım benim bıcı bıcı yaparmış. Koca oğlum benim bu. Anam. Anam yakışıklım benim. Heh. Al elimi yırtıyor elimi yırtıyor tamam. Tor dur oğlum tor dur oğlum tamam. Ay tamam çocuğum tamam çocuğum. Tamam çocuğum benim oğlum banyo yapıyormuş. Şimdi şampuanlayacağım birazcık. Dur oğlum. Dur oğlum dur oğlum dur oğlum dur oğlum. Tor dur. <laughs> Tor dur oğlum. Bu su da inadına aktı gibi. Sıcaklandı. Gel bakalım. Gel çocuğum sen. Oo oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Dur. Tor dur aşkım. Arkadaşlar bir çeken olmadığından şey oluyor. Heh. Dur oğlum aferin sana Tor. Oo, dur tamam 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 tamam. Tor dur oğlum tor dur oğlum. Tor dur tamam. Al yırtıyor beni tamam. Korkma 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 tamam. Tamam aşkım. Ay. Tamam <laughs> ağlama tamam. Allah çocuğuma. Allah'ım. Yakışıklı oğlum benim bu torunum. Ağlama çocuğum benim tamam. Dur oğlum dur oğlum dur oğlum. Çok temiz olacaksın dur. Allah'ım yakışıklım. Leo da bu arada kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Tertemiz yıkıyorum bunları ben şimdi. Dur oğlum. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Oh. Oh, dur, dur oğlum. Aferin. Aferin Tor sana. Uh, yırt tırnaklarını çıkarıyor arkadaşlar. Oh. Oh. Tamam tamam aşkım ağlama. Canımın içi. Ağlama oğlum. Yakışıklı oğlum benim bu. Neredeyse elimi yırtıyordu arkadaşlar. Tor. Toru yıkıyor. Dur aşkım benim koca toru. Dur aşkım kaçma. Tamam otur. Dur çocuğum aferin sana. Anam.
<laughs> Nasıl bari? Tamam. Tamam aşkım benim uyum. Tamam. Sonra sana kurulayacağım burada. Gideceksin, sonra sıra Leo'ya gelecek. Leo da bıcı bıcı yapacak. Tamam mı oğlum? Canım benim. Annem, annem, annem dur. Dur annem, yakışıklı erkeğim benim, dur. Oh, serinlesin, hava çok sıcak. Tamam ağlama bebeğim, şimdi kurtaracağım seni. Leo da beni yırtıyor arkadaşlar arkada. Ay kuzum benim. Tamam aşkım dur. Dur çocuğum benim bu Allah. Dur çocuğum, dur çocuğum, dur çocuğum. Şöyle arkadaşlar göstereyim, yırtıyor şimdi Thor'da. Thor dur aşkım, aferin. Tamam tamam korkma. Korkma aşkım, tamam. Az kaldı. Az kaldı. Oh, bıcı bıcı yaptı benim oğlum. Leo dur aşkım sen. Tamam dur dur dur. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam aşkım dur. Dur. Allah. Leo bana saldırdı. Ay. Hayır Leo, ne yapıyorsun sen? Hayır. Leo ne yapıyorsun sen? Dur aşkım, havluyla saralım güzelce. Gel çocuğum sen. Gel çocuğum sen. Gel çocuğum sen ne yapıyorsun? Aşkım. Anam. Arkadaşlar havluya sardık Thor'u. Dur aşkım. Dur Thor. Thor dur aşkım. Havluya sardım seni dur. Aferin, çok korktular. Çoktan yıkanmıyorlar ya arkadaşlar. Ay gel canım. Gel canım buraya. Gel aşkım. Aferin. Şimdi Leo'yu nasıl yıkayacağım bakalım. Leo çok korkacak. Dur aşkım, tamam tamam. Sen ne yaptın Leo? Ha? Sen beni niye yırttın? Bana saldırdı Leo arkadaşlar. Çünkü banyo yapmak istemiyorlar. Çok fena bunlar. Allah'ım hava çok sıcak. Bir banyo yaptırayım dedim. Gel çocuğum, gel aşkım buraya. Thor gel. Thor gel aşkım. Dur burada korkuyor. Çeşmenin yanına gitmeyin. He? Aferin. Aferin çocuğuma. Yırtacak diye çok korkuyorum arkadaşlar. Gel. Gel çocuğum buraya. Heh. Gel bakalım. Gel bakalım, Thor banyo yaptı arkadaşlar. Thor'u banyo yaptırdık. Sıra Leo'da. <laughs> Sıra Leo'ya geldi ama Leo ne yapacak bilmiyorum. Leo bana saldırdı. Arkadaşlar Thor banyo yaptı. Kızım benim aşkım. Anam. Anasının gülü. Hadi gitti. Şimdi sıra arkadaşlar Leo'da. <laughs> Leo gel bakalım. Gel. Sen bana niye saldırdın arkada? Ha? Otur, otur bakayım. Otur Leo. Hayır. Leo otur bakayım. Aa. Otur, otur Leo. Leo otur aşkım. Hı. Otur.
Tamam Leo otur aşkım. Aferin. Aferin Leo. Sen bana niye saldırdın az önce ha? Eşek sıpası. Leo'cum benim. Anne. Tamam hiç saldırma, ben seni hemen yıkayacağım. Leo. Aşkım bıcı bıcı yapıyormuştu. Bacaklarımı yırttılar arkadaşlar. Leo da bıcı bıcı yapıyor. Allah çocuğuma. Biraz banyonun içi dar arkadaşlar. Biri çekmediği için. Ben bu da biliyorum, bu da bıcı bıcı yaptırıyorum. Dur aşkım tamam. Az şampuan koyacağım dur. Dur aşkım bir dur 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 dur. Dur, dur çocuğum banyo. Annem benim dur. Annem. Annem. Bıcı bıcı yapmış Allah. Zayıf çocuğum benim bu. Anam. Anam. Tamam korkma korkma. Sana güzel bir bıcı bıcı yaptırıyorum aşkım dur. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım benim minnoşum bu. Bana bir de <laughs> pati attı arkadaşlar bana. Bu var ya bu Leo çok fena. Ay çocuğum bıcı bıcı yapmış. Tıpı tıpı yapmış. Çok zor oluyor banyo yaptırmak arkadaşlar. Yırtıyorlar beni. Allah'ım şu güzelliklere bakın bir. Allah'ım tertemiz oldu Leo da. Bayağı bir kılları döküldü. Allah'ım bu duru verirmiş annesinin gülü. Allah bu duru veriyor. Allah çocuğumun. Annesinin balı bu balı balı. Annesinin balı. İnan. Anam kuzuma. Bıcı bıcı yapmış. Tor biraz beni zorladı arkadaşlar. Ama Leo ne güzel duru veriyor. <laughs> Leo aşkı bu Leo aşkı. Allah çocuğuma. Anam. Tamam aşkım dur. Oh oh. Oh bıcı bıcı yapmış benim oğlum. Oy gözleri bak. Arkadaşlar güneş kremi gitti. Dışarıda işim vardı. Allah'ım. Çok tatlı bıcı bıcı yaptı bu. Tamam bitti aşkım. Bitti. Tamam bitti. Şimdi Leo'yu da silelim arkadaşlar. Gel bakalım Leo. Gel ciğerim sen. Annem gel sana sileken görsünler gel. Arkadaşlar tam çekim yapamıyorum ama dur. <laughs> Dur çocuğum dur Allah'ım dur dur dur. Tamam tamam. Allah bu duru veriyor. Allah'ım sen beni az önce arkamdan niye yırttın? Tamam ağlama tamam. Kuzum benim annem. Tamam tamam ağlama çocuğum dur. Havlu o kadar ıslandı ki arkadaşlar çok kötü oldu. Gel çocuğum gel çocuğum sen. Benim çocuğum bıcı bıcı yapmış. Anam anam anam. Heh. Tamam ağlama çocuğum ben sileceğim seni. Heh. Tamam tamam. Bak bıcı bıcı yapmış. Benim çirkinim. Tamam aşkım. Tamam. Tamam aşkım.
Tamam çocuğum, bıcı bıcı yaptın ya annesinin küçücük. Annesine zarar versin istemiyor kuzum. Tor abim biraz beni yırttı. Ama maşallah yerden kalkmıyor. Dur aşkım, silip bırakacağım, tamam. Tamam bebeğim, tamam. Tamam aşkım. Tamam çocuğum benim. Ay çok tatlı bunlar arkadaşlar. O kadar tatlılar ki anlatamam. Her yerim berbat oldu. Aşkım ne oldu? Bana mı saldıracaksın sen? Allah'ım. Cennetten çıkmış benim canlarım. Hmm, bıcı bıcı güzeli bu. Allah'ım çok tatlı oldu aşkım, sıcak hava sıcak. Hava sıcak olduğu için sizi siliyorum. Gel. Dur dur aşkım, arkadaşlar sizi görsünler bıcı bıcı yaptığınızı. Temiz kedi olduğunu görsün. Temiz kedi olduğunu görsün aşkım. Ellerini ver şimdi. Ellerini ver aşkım. Bu daha çok tüylü arkadaşlar. Ya anam çocuğuma. Allah çocuğuma. Tertemiz oldu benim çocuğum. Tertemiz. Tertemiz oldu benim oğlum. Anam gel. Gel aşkım buraya gel. Gel çocuğum sen. Anam bebişim benim gel. Gel çocuğum sen. Anam gel. Gel aşkım burası sileyim biraz daha. Gel çocuğum sen. Canım. Bana sinirleniyor. Tamam kızım aşkım. Tamam tamam tamam. Tamam aşkım dur böyle. Tut buradan tut buradan. Tut tut aşkım. Silelim silelim dur aşkım. Tamam tamam. <laughs> Dur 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 dur. Tamam ağlama dur. Dur ciğerim dur ciğerim dur ciğerim. Aşkım benim anam anam. Anam koca Thor da beni yırttı. Küçük Leon da beni yırtmak üzere Allah'ım. Dur ciğerim. Silelim aşkım ya. Tamam tamam. Siliyorum aşkım. Tamam tamam. Tamam aşkım. Tamam çocuğum bıcı bıcı yaptım. Oh canım benim aşkım. Canım. Benim canlarımsınız, gözlerime tüyleri gitti arkadaşlar. Çok tatlı bu kediler ya. Bıcı bıcı yaptı benim canlarım. Kurulandı bunlar. Heh. Dur aşkım, kuruluyor mu? Kuruluyorum çocuğum. Heh. Tamam. <laughs> Çok çirkin oldu arkadaşlar, şuna bakın. Ay anam güzelliğine bakın. Oh. Dur hadi beraber kapatalım dur. Gel hadi beraber kapatalım. Hadi bay bay yapalım aşkım. Bay bay yapalım. Ha? Bak. Anam. Anam. Hoşça kalın arkadaşlar. Kedileri bir yıkadım. Thor biraz zor yıkattı. Lea da çok korktu. Oh. Hadi kapatalım aşkım. Tamam tamam. Korkma.